That way.
Yeah.
Big Dyke, go get it on Macy Gray.
Yeah.
Raindrops, drop top, Smoking on cooking the hot box.
Drop top. Cookie.
Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam gençler. Bugün gördüğünüz gibi şu an ekranlarınızda durduğu gibi Nexon V4'ü 38 level'a kadar oynadım. Neredeyse 39. seviyeye ulaşacağım. Uzun kullanımda, uzun oynanışta Nexon'un nasıl bir hissiyat verdiğini ve bu oyunu gerçekten beğenip beğenmediğimi sizlere video içerisinde hem oyunu oynarken hem de bu durum konusunda, oyunun özellikleri konusunda bahsederek anlatacağım arkadaşlar. Umarım seveceğiniz bir video olur. Şimdiden beğenmeyi unutmayın. Ücretsiz bir şekilde kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. İyi seyirler diliyorum ve hemen şöyle otomatik görevden başlıyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir at aldım bu arada. Farklı farklı binekler aldım. Şimdi oyunu bayağı oynadım. Özellikle 35 levelden sonra, 35. seviyeden sonra diyeyim. Oyun oldukça zorlaşmaya başladı. Oyundaki moblar canını fazlasıyla götürmeye başladı. Ve kesmekte oldukça zorlandım. Tabii ki karakterimin itemlerini herhangi bir yükseltme uygulamadım. Sadece oyunun öğretici kısmında bulundum. Oyunun mobil inceleme videosunu çekmedim. Çünkü mobilin gerçekten optimizasyonu çok kötü gençler. Gerçekten kötü yani. Beğenmedim. Beğenmediğim için de çekmedim. Aynı zamanda oyun çok fazla monotonlaştı. Gerçekten özellikle 27 level'dan sonra hem kesmemiz gereken slot sayısı artıyor, hani canavar sayısı artıyor, hem de onları kesmekte zorlanıyoruz. Sürekli kes göreve git, kes göreve git, 3-5 tane bir şey topla. Hani en azından ben birazcık V4'ten farklılık beklemiştim. Bu yönden beni kötü etkiledi. Mobil optimizasyonu bakımından dediğim gibi çok kötü olduğu için mobilde direkt benden 0 puan aldı. Gerçekten mobil konusunda optimizasyon yerlerde. Bilgisayar optimizasyonunu güzel yapmışlar. Her şey full ayarlarda, herhangi bir sıkıntı olmadan oynayabiliyorum. Ama doğruyu söylemek gerekirse mobil gerçekten leş. Bilgisayarına da 10 üzerinden 7 puan verebilirim. Şu joystick'i falan kaldırıp biraz daha bilgisayarda oynuyormuş hissiyatı verebilirlerdi. Ama bu zamanda o zaman da cross platform olduğu için mobilden oynayanlara haksızlık olabilirdi. Biraz daha oynanışı birbirlerine benzer kılmalarında fayda var. Mesela demin bir görevi verdim. Şimdi bir 45 tane daha kesmemizi istiyor benden. Hani ben bundan sıkıldım artık.
Daha sonrasında şöyle envanterimizde onları depoya bırakmışım. Bazı yiyecekler oluyor. Şöyle XP tecrübeleri oluyor. Bunlara basıyorum ve daha fazla tecrübe kazanıyorum. Bunları oyun en başta eğer ön kayıt yaptırdıysanız size veriyor. Aynı zamanda şu gördüğünüz envanterdeki simge parşömenleri sizin üzerinizdeki aksesuarları artı basmanıza yarıyor. Şöyle bakın hemen otomatik modu bir kapatayım. Bir pet çağıralım hemen. Dur. Onu öldür, tamam. Onu öldürmene izin verdim. Tamamdır. Dur. Kapan koçum. Şöyle köşeye gidelim. Sizinle bir pet çağıralım hemen. Şöyle oyun size ön kayıttan sonra hem pet hem de binek çağırmanız için itemler veriyor. Buna bir basalım. İlk olarak bir binek çağıralım. Ne çıkacak bakalım. O Black Horse. Siyah at çıktı. Güzel. Bir de pet çağıralım hemen. Ne çıkacak? Leo Lizard çıktı. Kertenkele. Hemen penceresine girelim. Bir bineğe bakalım. Size bineklerimi göstereyim. Bir tane beyaz atım var arkadaşlar. Bineklerin bakın şurada size ne gibi özellik sağladığını solda görebilirsiniz. Bir tane siyah atım var. Siyah at da güzelmiş ama atak speed'i %5 daha düşükmüş şeye göre. Bakın bineklerin nadirliğini de görüyorsunuz. Savaş aslanı var şöyle bir tane. Bir tane de böyle dağ keçisi mi koyunu mu artık ona benzer bir şey var. Çok dehşet bir örümceğim var ama bunun da maalesef özellikleri düşük. Bir de oyunun en başında herkese verdiği bu garip kuş benzeri penguenimsi civcivimsi bir şey var. Ama şu siyah atı sevdim ama maalesef bunu oynayacağım. Çünkü daha iyi. Bu da kötü olmuş. Her bineğe binebilsek iyiydi ya. Özellik transferi yapabilsek o da güzel olurdu. Yanlışa girdim. Şunları kabul edeyim. Bunlar görev arkadaşlar. Bunları yapıyorsunuz. Ekstra size ödül veriyor. Şimdi pet ekranına bakalım. Ben de bir tane şöyle gördüğünüz gibi değişik yılanımsı ejderha var. Bir tane şöyle güzel bir tilkim var. Bir tane tatlı mı tatlı kedim var. Bir tane de <laughs> kunduz mu artık neyse biçimsiz bir şey var. Bir de şu lizard çıktı şimdi. Ben şunu kullanıyorum. Aslında bu daha iyi öğrenme XP bakımından %100 bu. %75 ama EVD 100 veriyor. Ekstra statıma özellik katıyor. Oyunda bir de şöyle bir sistem var gençler. Soulstone sistemi. Taş ekleme sistemi. Her iteminize taş ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra bu taşların level'larını yükseltebiliyorsunuz. Başka gösterebileceğim burada Demon sistemi var. Oyun size belli başlı şu mor kristalimsi şeyden veriyor. Ve siz buradaki zindanları yapabiliyorsunuz. Zindanlardan nadir itemler düşürebiliyorsunuz. Yani açık dünyanın yanına zindan oynanışında sunmuş. Yeteneklerden bahsedecek olursak 5 tane ana yeteneği buraya koyabiliyoruz. Ardından da o 5 tane ana yetenekte şu şekilde onları kullandıktan sonra açılan bir yetenek ağacı daha var. 1, 2, 3, 4, 5 tane.
De bu skill'ler var. Bu skill'leri de kullanabiliyoruz. Pasif skill'ler var. Bu pasif skill'ler daha açılmadı şu an bende henüz. Bir de Demon Hunter, şeytan avcısı modu var. Bu şeytan avcısına dönüştüğümüz zaman ayrı skill'ler geliyor ve tabii ki saldırınız çok daha güçleniyor. Bunu da ileriki seviyelerde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda item setlerini arttırarak item setlerinin, yani oluşturduğunuz item setinin özelliğini de kazanabiliyorsunuz. Şöyle bir bakalım başka Region Boss, bölge bossları var. Bunlar etkinlik saatlerde açılıyor. Haritanın belli başlı yerlerinde oluyor ve gerçekten güzel itemler düşüyor. Baya nadir itemler düşüyor. Tabi pat diye düşeceğini zannetmeyin. Burada gördüğünüz gibi satın alma sistemi var. Satın alma sistemi altınla değil maalesef. Şu gördüğünüz kırmızı yakutla oluyor. Kırmızı yakut da ücretli satılıyor ve euro üzerinden yapmışlar. Abi euro 8 lira olmuş gençler, 8 lira. Biz nasıl alalım bunları? Hani bu yönden de puan kırıyorum ben. PvP yapma seçeneğim olmadı ama bol bol PvP videolarını izledim. Oyunun PvP'si benim sevdiğim tarzda bir PvP değil. Çünkü ben durarak PvP yapmayı sevmiyorum. Ortalık birbirine çok karışıyor. Biraz daha mekaniksel yaklaşmak istiyorum. Kaçarak vurmak, kaçarak savaşmak istiyorum. Burada başka şey var mesela. Kompiyon, nasıl okunuyor bilmiyorum da şimdi o telaffuz edemeyeceğim. Böyle sizin yardımcılarınız gibi şeyleriniz oluyor. Bunları haritalarda belli başlı yerlere gittiğiniz haritalarda farm yapmaya yollayabiliyorsunuz. Onlar da ekstra, mesela şuna yollayalım. Bu karakterimizi yollayamıyoruz mu? Şöyle mesela güçleri var burada. Şuna gidelim. 4800'de şuraya farm yapmaya yollayalım. Bu bize o materyali getirsin. Biz de bu materyali craft yapmakta kullanacağız. Bu da oyuna farklı bir özellik katmış. Güzel olmuş denilebilir. Demons'u anlattım. Abyss'te de gördüğünüz gibi belli başlı yine zindan benzeri ama daha çok açık dünyaya böyle büyük bir haritada savaştığınız bir yer var. Burada da gördüğünüz belli başlı geliştirme itemlerini kazanıyorsunuz. Shop olayını beğenmedim, onu söyleyeyim. Bir de Soulstone değil. Şurada bir sistem var gençler. Burada bunları geliştirerek ve bunlara belli başlı taşlar ekleyerek bu taşların özelliklerinden yararlanabiliyoruz ve karakterimizi ekstra güçlendirebiliyoruz. Kritik hasarını yükselten, kritik oranını yükselten, bu böyle sürekli olarak gidiyor. Bunları da görevlerden veya gösterdim demek ki zindanlardan düşürebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir ton mail gelmiş. Ne maili gelmiş acaba? Bunları merak ettim. Oyun yine bir ton ödül verdi yüksek ihtimal. Oo. Bayağı ödül vermiş ha. Neyse dursun bunlar.
Biz göreve devam edelim. Siz ben konuşurken aynı zamanda da oyunu izlemiş olun. Şöyle de güzel yani. Grafiklerini gerçekten güzel yapmışlar. Bu arada Boom Blade sınıfını sevmedim arkadaşlar. Çok ağır. Gerçekten çok ağır. Keşke farklı bir sınıfla oynasaydım. Bu arada attayken space'e bastığınız zaman bu şekilde hızlanıyor. Kesmeye devam edelim. Çok fazla pot harcamak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi çünkü slotlar size çok vuruyor. Hani ben dedim ki ilk başta artı basma itemlerimi hemen harcamayayım. Daha sonra ileriki level'larda craftladığım ya da zindanlardan düşürdüğüm güzel itemlara harcarım. Ama mümkün değil, oyun harcamanız için sizi itiyor. Ama harcamadan da kısmi kısmi kullanarak da ilerleyebilirsiniz. Bagaj ağırlık sistemi denilen bir şey var. Ben bu olayı sevmedim gerçekten söylemek gerekirse. Abi nedir ya, mobil oyunda bari yapmayın şunu. Zaten başlangıçta her şeyi oyunu bilmediğimiz için topluyoruz. Hani değerli olduğunu düşünüyoruz. Bunu sevmedim. Bu da benim için eksi bir yönü. Bu oyuna devam edebilecek miyim? En çok sorulan sorulardan biri olacağını düşündüğüm bir soru. Bu oyunu tavsiye eder misin? Arkadaşlar, bu oyun bana göre değil. Ben bunun kararını verdiğim için bu oyuna bu saatten sonra devam etmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi oyuna puanım ama 10 üzerinden 7. Grafiksel anlamda PC'de güzel iş çıkarmış. Oynanış tam istediğim gibi değil. Çok sabit, çok sabit bir oynanış. Benim hani World of Kings gibi belki bilirsiniz ya da Era of Legend gibi biraz daha hareketli bir oynanışa ihtiyacım var. Oyun benim için çok donuk kalıyor. O yüzden oynamak istemedim doğruyu söylemek gerekirse. Bir de skill animasyonları yetersiz geldi. Mekanikler çok standarttı benim için. Benim için birazcık hayal kırıklığı oldu. Ben oynamayı düşünmüyorum. Bundan sonra oynayacak arkadaşlara da başarılar diliyorum. Hani ben böyle dedim diye vazgeçmeyin oyundan. Sevdiyseniz oynayın. Türk klanları da var. Benim oyunda birkaç konuştuğum kişi de var. Discord kanalımıza gelip Discord kanalımızda da oynayan kişiler var. Açıklama kısmında linkini vereceğim. Başka bahsetmem gereken bir şey yok arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Bunu uzun kullanım ve uzun kullanım testi gibi düşünebilirsiniz. Uzun oynanış testi. Benden bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşlerinizi mutlaka yorumlara yazın. Bu konu hakkında, bu oyun hakkında tartışalım. Ve en önemlisi abone olur ve özellikle de bildirimlerinizi açarsanız çok sevinirim. Bir başka MMORPG videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.